Ayeti kerimede buyurulduğu gibi Allah dilediğine hidayet eder. Olay İngiltere'nin Birmingham kentinde meydana geliyor. Yaşlı bir adam kanser hastalığına yakalanıyor. Hastaneye yatırıldığı zaman tedavi esnasında en çok ihtiyacı olan moral ve motivasyon olduğunu biliyoruz. Haliyle akrabası, eşi, dostu olmadığı için yalnız kalıyor. Bu sırada hastanede kalan Müslümanların ilgi ve alakasıyla karşılaşıyor. Onların güzel davranışlarından o kadar etkileniyor ki bunun sebebinin İslam dini olacağını tahmin ederek İslam'ı kabul etme şerefine nail oluyor. Şehadet getirdiği şu görüntülerden sonra 24 saat geçiyor ve canını Allah'a teslim ediyor.
That is, that there is now gone.
Vefat eden bu kişinin bütün cenaze işlemleriyle orada bulunan Müslümanlar ilgileniyor. Biz bu olaydan şunu anlıyoruz. Bir kişinin kalbi güzelse, ahlakı güzelse Allahu Teala mutlaka onu bu güzel din ile tanıştırır. Rabbim Celle Celaluhu bu yaşlı amcanın şehadetini kabul eylesin. Bir günlük Müslümanlığının karşılığında cennetini nasip eylesin inşallah. Bizleri ve onu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, şehitlere ve sıddıklara komşu eylesin inşallah.